Amin. Amin. Elveda ya şehri Ramazan. Amin, amin. Elveda el firak ya şehril bereketi vel gufran. Amin, amin, amin. İrham lena ya Rabbel alemin. İşfa lena ya şefi'al müznibin. Amin, amin, amin. Ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime, rızayı Rahman, bekayı iman, selameti hazirun, selameti gaibun, selameti sahip makam, hastalar şifası, dertliler devası, beliyeler defreti için, affı taksirat, mahv-ı seyyiat, def-i beliyyat, kabul-i hacat, husul-i muradat, rıza-i lillah ve rıza-i Resulillah ve rıza-i ricalullah. Ya İlahel Alemin, tutmaya çalıştığımız oruçlarımızı, kılmaya çalıştığımız teravihleri ve sair namazlarımızı, bilhassa cuma namazlarımızı, okumaya cüret ettiğimiz hutbeleri, Kur'an-ı Mucizül Beyanı, salatü selamları, tesbihat, tehlilat, tekrimat, tazimatımızı, mal kusur ve küsur ve aramızda manayı hakikat orucu tutan hangi ağız var bilmiyorum ki ya Rabbi.
Kim o manayı hakikat orucunu tutuyorsa onun hürmetine. Elif lam mim zâlikel kitâb ve Miraç'ta Habibi edibine vaki olan esrar-ı kitabın izzetine. Ya İlahel Alemin. Ebu Bekir Sıddık'ın sadakati hürmetine. Ömer'ül Faruk'un adaleti izzetine. Hazreti Osman'ın hayası hürmetine. Okuduğu Kur'an-ı Mucizül Beyan aşkına. Hazreti İmam Ali Kerremallahu Zatehu Efendimizin ilmi, irfanı, hüneri, şecaatı izzetine. İbadetlerimizi lütfunla, kabulünle, kereminle, affınla, ihsanınla makbul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Günahkar ellerimizi bab-ı rahmetine açtık. Bab-ı rızanı çalacak yüzümüz yok ya Rabbi. Ama sende kapı mı yok ya İlahel Alemin? Lütuf kapına geldik ya Rabbi. Bizleri affeder misin ya Rabbi? Tenzilur rahme inde zikrus salihin buyurdu. Şu elveda diyen mübarek Ramazan'ın son günleri, son demleri. El firak diyen Ramazan-ı mağfiret nişanının son günleri, son demleri. Senin sevdiğinin isimlerinin anıldığı yerlere tecelliyat-ı sübhaniyenin tenezzül edeceği haberi verildi ya Rabbi. İlahi günahkarız ama imanımız var, ikrarımız var ki Habibi Edib'in Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ismi şerifini andık ya Rabbi. Bab-ı rahmetine geldik. Habibine olan aşkın hürmetine buradan dağılmadan cümlemizi mağfurin zümresine ilhak eyle. Ya İlahel Alemin, dualarımızı makbul, amellerimizi makbul, ayıp ve kabahatlarımızı mestur, günahlarımızı mağfur, ticaretle uğraşanlarımızı ticaret elden tebur, buradan dağılmadan, dağılmadan cümlemizi mağfurin zümresine, aşıkîn zümresine, abidin zümresine, zahidin zümresine, şehitler zümresine ilhak ve müstecab eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel müminin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.